Evet, hepinize merhabalar. Yıllarca size çok fazla pompalanan bir kavramdan bahsedeceğim. Çok pohpohlanan, çok fazla yüceltilen ama her kavramda, her duyguda olması gerektiği gibi bu kavramda dengede olması gerektiğini unutmayarak şu kavramdan bahsedeceğim. Empati. Yani gereksiz empatiden bahsedeceğim. Evet, empati gerekiyor. Bizim toplum içinde yaşamamız için, bizim düzgün bir ilişki ve iletişim kurmamız için gerekiyor. Ancak gereksiz ve fazla empati artık çoğunlukla karşıya sempatiye ve kendindeki empati ve sempati yoksunluğunu kaybetmeye yol açıyorsa işte burada bir sıkıntı vardır demektir. Yani özellikle kendini çok fazla feda eden insanlar, karşıyı çok fazla düşünen insanlar, ilişkide, duygusallıkta, cinsellikte, sosyallikte, iş yaşantısında yani sınırlarını bilmeyip kendini çok fazla verip sürekli karşısı ne düşünür, sürekli karşısı ne anlam ifade ediyordur kendi hakkında sürekli anlamlar arayan, sürekli o süreçte kalan kişiler maalesef ki kendilerine yönelik empatiyi kaybedebiliyor ve burada sıkıntı oluyor. Yani özetle eğer kendine duyduğun empatinin çok fazlasında sen karşıya empati duymaya çalışıyorsan ve bu gereksiz bir sempatiye dönüşüyorsa, kendinden uzaklaşıyorsan buna dur demelisin derim. Bugünkü videoda böyle gelsin. Görüşmek üzere.